Merhaba arkadaşlar. Bu gecenin son yarışı Amerika Turf Paradise olacak. Orada on koşu olsa da yedi koşuyu T J K aldım. Birinci koşu yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın ilk ayağı saat yirmi iki yirmi dokuzda başlayacak. bin iki yüz metre e, kum pistte ki tüm yarışlar kum pistte Turf Paradise'da. E, dişilerin koşacağı e, yarışta altı kısa yarışa e, kayıtlı. Burada e, üçünü yazdım şablonuma. İlki dört numaralı Wait A, Wait a Sick. Sonra beş numaralı Ice for Gold ve altı numaralı Jewel of Daniel. E, eşit, eşit şanslı olarak gördüğüm kısraklar birinci koşuda dört beş altı. Turf Paradise'da altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. bin yüz metre şartlı koşuda yedi atın mücadelesi olacak. Burada beşini değerlendirmeme yazdım. Performansları birbirine çok yakın. Her an e, hepsinin geliri var. Önceliğim beş numaralı Candy Zip olacak. Aygır'a baktığımızda da e, Sydney Candy biliyorsunuz Türkiye'de, e, Türkiye'de aygırlık yapıyor dört beş yıldır. beş numaranın son yarışını ölçü almıyorum. Daha önce çok iyi bir performansı vardı. sekiz yaşında olsa da beş numara favorim oldu burada. Sonra iki numaralı Try to Capture ikinci önereceğim safkan. Son yarışını tekrarlayacak olursa iki numara e, bu pist ve mesafede bir sıfır üç seksen altı yaparak kazanmıştı. Dediğim gibi o yarışını tekrarlarsa yine iyi koşacaktır. iki numara ikinci önereceğim at. Sonra altı numaralı Major e, Munnings, Munnings'in temsilcisi e, doksan beş bin dolarlık bir at. Tabi dokuz yaşında şu anda da bu pistte on bir kez koşup üç birincilik beşte plasesi var altı numaranın. Sonra üç numaralı Golden Cowboy ve bir numaralı Alleva sırasıyla şans verdiğim atlar burada beş, iki, altı, üç ve bir. Üçüncü koşu bin iki yüz metre mesafeli şartlı koşuda altı at yarışa kayıtlı, bir ve dört ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da üç atı eşit şanslı olarak görüyorum. İlki altı numaralı Tiger Dead olacak buradaki favorim. Son iki yarışında aslında e, buradaki rakibi dört numaraya geçilmiş olsa da e, A G F olarak altı numaranın daha düşük A G F ile koştu. Dolayısıyla e, beklentilerin altında koştu. Bugün için rövanşı alabilir en azından dörtten. Favorim e, altı numara. E, rakipleri yüz kırk dokuz gündür koşmuyor olsa da üç numaralı Unmatchable e, ben ikinci olarak önereceğim safkan olacak. E, üstünde iyi bir jokey var. Buranın e, kazanma oranı yüksek jokeylerden biri Harry Hernandez. üç numara ikinci atım. Son olarak da dört numarayı yazmadan da olmaz. Hem ekürü avantajı var. Dediğim gibi hem e, son iki yarışında altı numaranın önünde bitirdi. Birincilik ve üçüncülük yaparak. Dolayısıyla buradaki sıralamamda altı, üç ve dört oldu. Üçüncü koşuda. Dördüncü koşuya geldiğimizde üç yaşlı tayların bin yüz metredeki maiden koşusu. Burada benim de banko atım A G F tablosunda e, favorisi. Bugünün en yüksek favorilerinden biri. Sharp Aztec temsilcisi yedi numaralı Sharp Attitude. Benim de favorim, tek olarak önereceğim safkan bir kere koştuğu ikincilikte kaldı ki o yarışına baktığımızda da bin iki yüz metreyi bir on bir sıfır dört ile biten yarışta iki boy geride kazananın ikincilikte kaldı. altmış dokuz handikap aldı. Yani o yarışındaki performansını tekrarlarsa bu rakiplerini geçmemesi için bir sebep yok. Zaten bir iki rakibini dördü, dörtle birlikte koşmuştu. Evet, yanlış hatırlamıyorsam dördün önünde bitirdi. yedi numara bu rakiplerin yanında kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum. Bahis için e, ilk kez koşacak atları dikkate almak lazım. iki ve üçü bahislerinize e, yazın derim. beşi de keza e, üçlü bahis var burada. iki, üç, beş. E, bahis için değerlendirmeye önereceğim taylar olacak ama altılı için yedi numara tek diyorum arkadaşlar. Beşinci koşu bin iki yüz metre mesafeli şartlı koşu. Buradaki e, favorim de dört numaralı Coastal Kite olacak. Onun da e, üstünde iyi bir jokey var. Yine kazanma oranı yüksek jokeylerden biri. E, dört numara rakiplerinden yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. Tek de yazılıp küçük kuponlar için e, öyle de bir kurgu yapılabilir. E, dört numara kötü koşarsa epeyce karışır. bir numaralı Axel Steel, beş numaralı Hijo Galant, iki numaralı Gates of Heaven ve altı numaralı Stand To, e, dörtten sonra şans verdiğim atlar. Sıralamam dört, bir, beş, iki ve altı beşinci koşu için. altıncı koşuda yine şartlı e, satış koşusu bin üç yüz metre mesafeli dokuz atın mücadelesi olacak. Ve derece ve performans olarak baktığımızda da birbirine çok yakın performans sergiledi şu ana kadar. Handikaplarına da bakınca zaten bunu anlayabiliyoruz. dört atla geçmeye çalıştım. İlki e, dokuz numaralı e, mister Love Muffin. Buradaki favorim dokuz. Sonra iki numaralı Prince Otto, beş numaralı Andy Bobby ve sekiz numaralı Linktown sırasıyla şans verdiğim atlar oldu. dokuz, iki, beş, sekiz.
Turf Paradise'da son koşu gece sıfır bir yirmi ikide başlayacak. bin üç yüz metre mesafeli şartlı koşuda on atın mücadelesi olacak. Burada ön plana çıkan özellikle iki at var. üç numara özellikle daha da çok ön planda. Yine günün favori e, atlarından biri. yüzde elli iki A G F şu anda almış olsa da benim önceliğim e, sekiz numaralı Class Proof olacak. Ki o da ikinci at zaten. Sonra üç numaralı Foreman. Bu iki at e, biraz ön planda olsa da benim de favorim e, sekiz ve üç. Yine de e, yani bir sürpriz sonuç çıkabilir. Zor bir yarış. E, sürprizden önce Safkan'da dokuz numaralı Mindhunter olacak. Uzun aradan sonra yarış gördü. Biraz iniş çıkışlı bir performansı var. Her an bir ters yarış çıkarabilir. Bak, baktığımızda e, dokuzuncu Safkan A G F tablosunun e, Harry Hernandez'le buranın sürprizini yapabilir. E, sıralamamda sekiz, üç ve dokuz oldu son koşuda arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.